Bakıyorum iki arkadaş erkenden kalkmış, kahvaltının keyfini çıkartıyor.
Sana da günaydın Cihan.
Erken kalkan yol alır Cihan. Efendim?
Boran Bey, bir aksilik mi oldu? Korumaları geri çekecektim. Her şey hazırdı ama siz harekete geçmeyince bir terslik oldu sandım.
Evet, bir terslik oldu. Ben sana Sıla'nın yalnız olması gerektiğini söyledim. Beni anlamadın herhalde.
Tamam, anladım. Sıla Hanım yalnız olacak.
Beni o eve sokmanın yolunu buldun mu?
Bu çok zor ama akşama kadar bir yolunu bulmaya çalışacağım.
O eve girmenin yolunu bulma sadece. Gerekirse yarat.
Kimmiş emmi oğlum?
Bu ara her şeyi sorar oldun Cihan.
Haşa ağam. Ne haddimize. Belki Sıla'dan haber gelmiştir diye sordum.
Seni ilgilendiren bir şey olsa söylerim Cihan. Merakta bırakmam. Önemli bir şey değil.
Azat, bugün benimle işe gelmek ister misin?
Sahi mi söylüyorsun bacım? Gerçekten gelmemi istersin?
Tabii ki istiyorum.
O zaman ben beş dakikada hazırlanıp geliyorum.
Yumurtanızı nasıl hazırlayayım Sıla Hanım?
Yumurta yemeyeceğim Nuran. Çayı da içemiyorum zaten. Sen bana bir sıcak ıhlamuru verirsen yeterli olacak.
Sıla, sen hiç iyi görünmüyorsun. Bir şey yemiyorsun da.
Doğru söylüyorsun Narin. Ama kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Öyle bir yorgunluk çöktü ki üstüme. Kolumu kaldıracak halim yok. Aslında yaşadıklarımızı düşününce şaşırmamak gerek. Ama Midyat'tan geldiğimizden beri doğru düzgün hiçbir şey yiyemiyorum.
Sıla, ben sana bir şey söyleyeyim. Bu halin pek de yaşadıklarımızla ilgili gibi gelmedi bana.
Ya neyle ilgisi olacak?
Sen hamile olmayasın sakın.
Yok canım, böyle bir şey olması mümkün değil.
E niye mümkün olmasın ki? Haline bak. Yemiyorsun, içmiyorsun. Her şeye miden kalkıyor. E bunlar hamilelikten olamaz.
Öyle bir şey olsaydı ilk önce ben hissederdim. Yok, mümkün değil.
Narin Hanım, Azat Bey sizi bekliyor.
Nerede kalıyormuş? İyi miymiş? Parası var mıymış?
Kızım niye hala onu düşünüyorsun? Bırak. Nerede kalırsa kalsın. Ne yiyorsa yesin. Evlatlarını öldürmeyi düşünen adama acınır.
Ne dedi babam? Çok kırılmış mı bana?
Kırılsa gene iyi. Güya sen adam tutturup öldüresiye de öldürtmüşsün onu.
Olur mu öyle şey? Niye böyle bir şey yapayım ben?
Kızım bilmez miyim? O Celil gene yalan söylüyordur. Tıpkı senin öldüğünü söylediği gibi.
İyi akşamlar beyler. Afiyet olsun.
Hoş geldin hayatım. Geciktin yine.
Hoş geldiniz. Bize katılacağınızdan haberim yoktu.
Böyle bir yemeği kaçırır mıyım hiç? Malum İstanbul trafiği. Kilitlendiği zaman kalıyorsunuz. E siz görüşmeyeli nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Ee, ben müsaadenizi rica ediyorum bir beş dakika.
Sizi tekrar gördüğüme memnun oldum. Cihan Bey, e, hep Mardin'de mi yaşadınız? Yoksa ne kadar zamandır buradasınız? Kusura bakmayın, merak ettim sadece.
İlkokuldan sonra Ankara'da okudum. Kolej ve üniversite tahsilimi orada yaptım. Sonra İstanbul'a yerleştim, işlerin başına geçtim. Mardin'e iş ve aile meseleleri için giderim.
İşlerin başında siz mi varsınız? Ben Boran Ağa var zannediyordum.
Hı. Herkes öyle sanıyor. Boran Ağa işlerden anlamaz. İşlerle ben uğraşıyorum. O ise görüntüdeki adam.
Öyle mi? Enteresan.
Siz ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Aslında çok çalışmayı isterdim. Amerika'da halkla ilişkiler üzerine eğitim aldım. Ama Burhan çalışmama izin vermeyince...
Burhan Bey sizin gibi akıllı ve güzel bir eşe sahip olduğu için çok şanslı.
Teşekkür ederim.
Esma'cığım biz sen gelmeden önce uzun uzun Cihan Bey'le sohbet ettik. Birbirimizi de gayet iyi anladık.
Çok memnun oldum buna.
Arayacak kimin kimsen kaldı mı Celil Efendi? Ne yavrularına kıyabildi, ne de memleketine dönebildi. Başka çare var mı?
Efendim.
Tamam, her şeyi ayarladım. Çok yakında o eve giriyorsunuz.
Tamam. Oraya geldiğimde arayacağım seni.
Nurhan?
Sıla Hanım aldım. İçinde nasıl kullanılacağı yazıyor.
Tamam Nurhan, teşekkür ederim. Kimse bilmesin, oldu mu?
Peki.
Yapma ama böyle. Nasıl harap ediyorsun beni? Yapma anneye böyle şeyler. Anne? Ne zaman geldin sen duymadım.
Sıla, gebe misin sen?
Yok canım, nereden çıktı?
Beni kandırmaya çalışma Sıla Hanım. Demin bebenle konuşmalarını duydum. Ha yavrum, annem olacaksın sen. Ne yapacağım peki?
Bilmiyorum.
Talihsiz yavrum benim.
Ana, Dilan arıyor.
Tamam kızım, tamam.
Hadi anneciğim sen git konuş Dilan'la. Belki söyleyeceği önemli şeyler vardır. Biz yine konuşuruz.
Peki yavrum. Sen bir yere kıpırdama. Ben şimdi geleceğim. Konuşmaya devam edeceğiz.
Abay, bitirdin mi işlerini?
Bitti bitti. Gizem Hanım, siz rahat rahat gezebildiniz mi etrafı?
Evet ya, çok iyi oldu geldiğimiz. Ben bir şey soracağım. Çok güzel işlemelerin olduğu bir dükkan vardı. Oraya götürecektiniz beni. Oraya gidebilir miyiz?
Tabii, gidelim. Buyurun.
Ana, ben şimdi hala olacağım.
He.
Kaderde ana olmadan hala olmak da varmış.
Benim güzel gözlü, güzel huylu gelinim. Allah senin de yüzünü güldürecek. Sabırlı ol mi yavrum?
Ana, abim bebesi olacağını bilmiyor, değil.
Yok kızım bilmiyor. Ne kadar dediysem de Sıla'ma dinletemedim. Söylemeyeceğim diye tutturdu.
Ama nasıl olacak ana bu iş? O abimin de bebesi. Hem biliyorsun ne kadar istediğini. Yezda sırf bu yüzden canına kıydı da abimin kolu kanadı kırıldıydı. Hem bilse ne kadar çok sevinir.
Biliyorum kızım biliyorum da. Sıla inat etti. Söylemeyeceğim diye tutturdu. Birbirlerine de kızgınlar ya. Hele bir bekleyelim. Nasıl olsa söyleyecek. Ömrü billah saklayacak hali yok ya.
Vardır herhalde bir bildiği Sıla'nın.
He.
Neyse hadi gel biz böreğimizi açalım.
Hadi açalım madem. Ben ne kadar açmayalım desem de sen kafana koydun bir kere.
Azat?
Ya bacım gidiyor muyuz? Ben de seni bekliyorum. Daha bir şey soracağım bacım. Şu mesajı göndermek için hangi tuşa basıyorduk?
Bak, burada send yazıyor ya. Oraya tıklıyorsun. Mesaj gönderildi yazana kadar bekle. Tamam.
Tamam bacım. Ya bacım bundan bir tane de eve alsak Narine. Ben buradan ona mail yollarım. O da okur aramıyorum diye kızmaz ha.
Olur. Efendim?
Sıla Hanım değil mi?
Evet, ben kiminle görüşüyorum?
Ben Doktor Şevki Bey'in sekreteriyim. Doktor Bey'le randevunuz vardı. Ben sizi randevuyu ertelemek için aramıştım. Doktor Bey'in acilen bir doğum için çıkması gerekiyor. Eğer sizin için bir sakıncası yoksa randevuyu yarın sabah alsak olur mu diye soracaktım.
Sağ ol. İşlerini hallettin değil mi?
Hallettim hallettim. Hatta önümüzdeki günlerde bir dükkan bakmaya bile başlayacağım.
Ciddi misin? Harika bir haber bu.
Nasıl olsa daha buradayız diye düşündüm de. Tamam tamam. Üstüne gelmeyeceğim. Bir bildiğim vardı deyip geride duracağım. İstediğin gibi.
Peki buradan gitmek zorunda kalırsak dükkanı ne yapacaksın?
Benim kuzenler var, onlar geçer başına. Hem belki bakarsın, Milyata ben dönmem, sen yalnız dönersin. Boran, umarım sen de yalnız dönmezsin. Sevdiğinle birlikte olursun. Nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz hiç bilmiyorum. Ama inşallah bir gün Sıla ile tekrar başlarsınız. Törelerden uzak, başka hayatlardan uzak. Sadece ikiniz. O zaman sizin çok mutlu olacağınızdan eminim. Bir gün siz de buna inanın diye dua ediyorum.
Babam arıyordur. Ben bakayım. Alo. Efendim baba. İyiyim sağ ol baba. Sen nasılsın? Her şey yolunda. Merak etme. Buradaki işleri halletmeye çalışıyorum. Evdekiler nasıl? Tamam baba. Herkese selam söyle. Babamın selamı var.
Sağ olsun. Nasılmış Firuz amcam? Sağlığı keyfi yerinde. Kevser anayı.
Hepsinin sağlığı yerindeymiş. Onlar da burayı merak ediyorlarmış.
İyi. Güzel.
Vallahi ellerine sağlık Narin'im. Hmm. Ama senin de ellerin dert görmez. Ne iyi etmişsiniz vallahi.
Afiyet olsun yavrum.
Sıla. Al bak içine az karanfil de attım. Sakinlik verir.
Teşekkür ederim. Zahmet etmişsiniz ama Nuran yapardı.
Zahmet olur mu yavrum? Biz seve seve yaptık Narin'imle.
Vallahi Sıla zahmet oldu diye demiyorum ama yine içim kalktı yemem dersen gücenirim vallahi. Hem sen kendine iyi bakman lazım.
Kız. Kızım kendine dikkat et. Hastalanma. Narinim de seni düşünüyor garibim. Değil mi güzel gelinim?
Öyle tabii. Başka neden olacak ki? Ben sen sıhhatini düşünüyorum. Hem Azat da diyor, şirkette çalışmaktan yemeğe bile fırsat olmuyormuş. Değil.
Sizin hatırınız için bir parça yiyeyim ben.
Azat Bey, bunları Edip Bey yollamış sizin için.
Sağ olun Nurhan Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğlum ne ki bunlar?
Hiç ufak tefek eksikleri sipariş vermiştik. Sonra şirkete gelip terziler ölçü almışlar elbise.
E hadi aç şunları da bakak oğlum, ne var bunların içinde ya?
Çok güzelmiş. Çok yakışacak benim oğluma.
Hele aç şunu ya, aç.
Ula Azat bu ne?
Laptop baba.
Ne top ne top?
Laptop baba. Küçük bilgisayar baba. Küçük bilgisayar.
Ula oğlum sen şimdi bunu açmayı kapamayı bile beceremezsin. Bunu bozup da kızımın parasını çarçur etme Azat.
Olur mu öyle şey baba? Azat artık onu kullanmayı bile biliyor.
Sen şimdi bunu kullanmasını biliyor musun yani?
Tabii kullanıyorum baba. Ama daha çok şey öğrenmem lazım. Neslihan Hanım sağ olsun bana yardımcı oluyor.
Azat, bu takımlardan arada babana da verirsin ki yani sağa sola giderken giyelim.
Olur mu öyle şey baba? Bırak Azat giysin onları. Sizin bir ihtiyacınız olursa çarşıya çıkar alırız.
<laughs> Yok kızım ne gerek var, ben Azat'a şaka yaptım, ihtiyacım yok. Ama istiyorsan bir gün çarşıya çıkıp bakabiliriz yani, değil mi?
Celil, öğrenmek, olgunlaşmak güzel şeydir ama ruhu da fazla bozmamak lazım. Azat, hepsi de çok güzelmiş yavrum. Al sen bunları şimdi içeri götür de çay filan dökülmesin üzerine.
Götür oğlum, anayın içi rahat etsin.
İyi olacaktım ama Sıla bebece kıydı ha.
Oğlum, eğer ki Sıla bebeğine gerçekten kıydıysa işte o zaman yandık. Çünkü o bebek hepimizin kurtuluşuydu.
Ya Celil biz ne düşünüyoruz, sen neyin peşindesin? Bak saat kaç oldu, kız hala yok ortada.
Yok Bedar, demem o değil. Benim de aklım Sıla'da kaldı. Bakmadığımız yer kalmadı. Yani bu sakata kadar gelmemesi hiç de hayra alamet değil. Ya bu Boran Ağa bebeği öğrenip de Sıla'nın yoluna çıkmasın.
Yok yok, öyle bir şey mümkün değil. Sılan bir sır gibi sakladı bu bebeği Celil. Daha siz bile yeni öğrendiniz. Boran ağamın nereden haberi olacak?
Biz yeni öğrendik ama maşallah siz çok eskiden beri biliyordunuz değil mi? Kızım, bu son günlerde abinle konuştun mu hiç?
Ya Allah Allah! Celil, senin ne dediğini kulağın duyuyor. Narin de en az bizim kadar hırpalandı, görmüyorsun.
Ya ben kimseyi töhmet altında bırakmıyorum ha. Sadece Sıla'nın başına bir şey mi geldi diye onu öğrenmeye çalışıyorum ya.
Biz de korkuyoruz Celil Efendi. Ama öküz altında buzağı aramıyoruz.
Ne yapayım yani de bana Bedar. Gideyim de gencoların karşısına mı dikileyim? He? Verin kızımı bana mı deyin? Ya da Cihan Ağa'nın tepesine dikilip de ne olacaksa olsun mu deyin? Her tarafımız elimiz kolumuz bağlanmış yani ne yaptığımızı şaşırdık görmüyorsun ya.
Sen hiç korkma baba. Hele ki onlar Sıla babama bir şey yapmış olsunlar. O Boran Ağa'nın canını kendi ellerimle ben alırım.
Emir,
Niye öyle diyorsun Emir? Hem Sıla'ya ne olduğunu bile bilmiyoruz daha. Hem sen abimi severdin. Arkadaştınız, unuttun.
Unutmadım yenge. Ama sen de bunu unutma. Boran Ağa senin abinse Sıla da benim ablam. Hem sen onlarla birlikte abine karşı gelerek kaçmadın. Önce kimden yanasın ona karar ver.
Sen yengene karşı ne biçim konuşuyorsun lan? Haddini bil terbiyesiz! Yoksa sen büyüklerine karşı nasıl konuşacağını unuttun ya yoksa?
Azat!
Azat ne yapıyorsun? O daha çocuk. Üzüntüden ne dediğini biliyor.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Ha ya sen? Şurada oturup el ele vereceğinize karşı karşıya gelmiş kavga ediyorsunuz. Utanmıyorsun da.
Oğlum bizim derdimiz bu mu ya? Biz neyle uğraşıyoruz, siz neyle uğraşıyorsunuz ya? Birbirinize düştünüz ya. Hani birbirimize daha çok kenetlenecektik? Gün o gün değil mi?
Sılam. Kızım nerelerdesin sen? Aklım çıktı sana bir şey oldu diye.
Nerelerde kaldın kızım ya? Aramadığımız yer kalmadı. Telefonu da kapatmışsın.
Sıla hiç iyi görünmüyorsun. Gel otur şöyle gel.
Kızım senin benzin iyice sararmış. Ne oluyor sana?
Biliyorum hepiniz merak ettiniz ama biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Kusura bakmayın.
Hem seni merak ettik hem bebeğini merak ettik kızım ya. Anana öyle bakma kızım. Senden haber alamayınca söylemeye mecbur kaldı. Ne oldu kızım? Bebeğine kıymadın değil mi?
Ne olur bunları şimdi konuşmayalım. Gerçekten çok zor bir gün geçirdim.
Kızım, aldırmadın değil mi?
Aldırmadım.
Aferin benim akıllı kızıma.
Sılam. Demek senin de yüreğine analık derdi girdi. Kıyamadın yavruna değil. Analık böyle bir şey işte.
Sıla çok sevindim. Duyunca abim de çok sevinecek.
Evet, bu bebeği aldırmadım ama şimdilik Narin.
Kızım nedir şimdi bu?
Bu bebeği doğurmayacağım baba, karar verdim. Bugün cesaret edemedim belki ama mutlaka aldıracağım.
Kızım ne demek bu? Bu bebek senin hayatını kurtaracak, anlamıyor musun Sıla?
O bebeği nasıl doğurmamı bekliyorsun baba? Boran ilk önce beni öldürmek için peşimden buraya geldi. Sonra niye geldiğini unuttu. Başka bir kadınla gezip tozuyor.
Hatta onunla birlikte yarın Mardin'e gidecekler. Nasıl doğurmamı bekliyorsun o çocuğu benden?
Sıla, biz burada Boran'ın yaptıklarını değil, senin canını konuşuyoruz kızım ya.
Babam doğru diyor bacım. İyi düşünmek lazım.
Haydi, bugünlük bu kadar üzüntü yeter. Görmüyor musunuz kızın halini? Ayakta durmaya takati kalmamış. Beti bezi de iyice uçmuş yavrum. Haydi Sılam sen git de yat dinlen.
Gerçekten çok zor bir gün geçirdim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Allah rahatlık versin kızım.
Size de. Sen bunları duyma oldu mu Zeyşan? Benim karanlık dünyamı bilme.
Can per perişan, eş dostu yanısı, imdadımın vakti
Tamam mı benim güzel kızım?
Erkek milleti değil misiniz işte? Hepinizin köküne kibrit suyu. Başka bir kadın görmeyi verin. Hemen kanınız bitleniyor. Hah, abim de olsa gördün mü yaptığını?
Celil Efendi, hadi kalk sen de yıkıl karşımdan. Sana baktıkça geçmişte yediğin herzeleri hatırlıyorum. Yürü git, gözüm görmesin seni. Haydi sen de defol.
Ne oldu şimdi? Anlayamadım ki.
Ne olacak oğlum? Anan dellendi gene.
Ana erkeklerin topu mu böyle ya? Şu bir tane gerçekten yürekten sevecek biri çıkmayacak. Sevgisine kendim kadar güvendiğim abim bile Sıla'ya bunu yaptıysa başkası ne yapmaz?
Ben demiştim. Aralarında ne geçerse geçsin, Sılam Boran'ı ay canından da çok seviyor. Ölümden kurtulduğuna bile sevinemedi bak. Narin, sevda ölüme galip geldi.
Ah Sıla'm ah. Yazık sana. Tüh abi. Başkasına bakan gözlerin kör olsun değil mi? Başkasını tutan ellerin kırılsın. Hele o Azat, o sekretere baygın baygın bakmalar. Aklı başından gitmiş. Bu kılıkta karşısına çıkınca kaç yıllık sevdalısını tanımadı ana.